Merhabalar dostlar, 22 Mayıs 2024 9'u 46 geçe kamu aydınlatma platformuna Eskar Filo Kiralama Hizmetleri AŞ'den kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Seans öncesinde geldi ama şu anda seans sonunda arkadaşlar 0.63 etki ettiğini görebiliriz. Aslında çok da ciddi bir etkisi yok zaten, çok da beklemiyoruz ama elinde olanlara hayırlı olsun diyelim. Kar payı dağıtım işlemine ilişkin bir bildirim olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi habere baktığımız zaman arkadaşlar kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim. Karar tarihi 21 Mayıs, yani dün arkadaşlar karar alınmış. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi daha aslında alacağı yer alacağı tarih diyeceğiz ama 25 Haziran daha bir ay var arkadaşlar. İki taksit şeklinde arkadaşlar bir kar payı ödemesi söz konusu. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor? Toplam %230 arkadaşlar. Bakın %230 kar payı, bu da hisse başı arkadaşlar. İki taksit halinde toplam 2 lira 07 kuruş bir kar payı anlamına geliyor ki temettü oranı oldukça düşük arkadaşlar. %1'in altında, onu söyleyelim. Peki ne zaman ödenecek sorusunun cevabını hemen zaten burada yazıyor. Birinci taksit 28 Haziran 2024. İkinci taksit arkadaşlar 3 Ekim arkadaşlar 2024 olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar gerçekten kar payı dağıtımını böyle peşinden koşuyorlar. Bazıları da arkadaşlar yani çok önemsiz olarak görüyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.